Değerli kardeşlerim, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru. Bazı olaylar karşısında ümitsizliğe düşebilmekteyiz. Bu konuda yapabileceğiniz tavsiyeler nelerdir? Tabi ümitsizlik, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ümitsizlik duygusunun bir mümin sıfatı olamayacağını ve bunun ancak kafirlere ait bir özellik olacağını ifade ediyor. Bu anlamda bir Müslümandan ümitsizlik diye bir özelliğin çıkması çok tehlikeli. Allah muhafaza, çok dikkatli olmak gerekiyor. Elbette ümitsiz bir insana kafir denilmez. Ama ümitsizlik duygusunun Müslümana yakışmayacağını, aslında bu duygunun olsa olsa inanmayan insanlarda meydana gelebileceğini, çünkü inanan insanlarda o inanan insanların inandığı zat ebedi ve sonsuz olduğundan ümitsizlik gibi bir hastalığın onlara bulaşmayacağını anlatmak istiyor. Nasıl ki yalan söylemek bir Müslümanın sıfatı değildir. Özellikle münafıkların sıfatıdır. Ama bir Müslüman yalan söylediği zaman münafık sıfatı aldığı halde münafık olmaz. Onun gibi ümitsiz bir insan da kafirlere ait olan bir özelliği her ne kadar kendisinde barındırsa da o kafir olmaz. Örneğin bir elması siz siyah şeylerle etrafını boyasanız, kömür renkleriyle, siyah renklerle, o elmas olmaktan çıkmaz. Ama elmas üzerine kömüre ait olan bir özelliği bulaştırmış olur. Demek ki bir Müslüman ümitsizlik yapamaz, ümitsizliğe düşemez. Ama ümitsizliğe düştüğü zaman bilmeli ki kafirlere ait olan bir özelliği, bir sıfatı kendisine bulaştırmış demektir. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de La taknatu min rahmetillah buyurur. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Bir Müslüman hayatı boyunca şevk içerisinde olmalı. Bırakın ümitsizliği kesmeyi, şevk-i mutlak içerisinde olmalı. Çünkü bizim Allah'ımız var. Biz ebedi ve sonsuz bir zatın bu kainattaki varlıklarıyız. Sultan-ı kainata intisap etmiş olan bir insana acizlik, miskinlik, tembellik, ümitsizlik bulaşır mı? Allah muhafaza. Onun için Allahu Teala ümitsizliğe düşmememiz adına şöyle bir müjde verir.
İnna Allahe yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahlarınızı bağışlar. Hatta oraya cemi'a ifadesini Allah koymak suretiyle günahlarınızı demekle kalmamış, aynı zamanda bütün günahlarınızı bağışlar diyerek bize mükemmel bir müjde veriyor. Ya bu müjdeyi alan bir Müslümanın hayatına ümitsizlik denen bir hastalığın bulaşması mümkün mü? Neden bulaşıyor o zaman? Ha demek ki biz Allah'ı tanımıyoruz. Demek ki biz başkalarına güvenmek gibi bir yanlış hataya düşüyoruz. Benim ümidimi kırdın diyor mesela. Beni diyor mahvettin, perişan ettin diyor birisine. Benim hayatımı perişan ettin diyor. Niye hayatını perişan etsin ki başkası senin hayatını? Neden? <coughs> Neden? Çünkü hayatını ona bağladıysa ve hayatını onun vereceği şeylerle devam ettireceğini zannettiyse elbette o beğendiği, güvendiği, itimat ettiği kişiden ilgi kesilince ümitsizliğe düşecektir. Halbuki onların hepsi birer sebeptir. Esas bunlar yaratan Allah'tır. Allah'a intisap eden bir insanın ümitsizliğe düşmesi bu açıdan mümkün değildir. Ama Allah'a değil de Allah muhafaza başka varlıklara itimat etmeye kalkarsa hataya düşebiliriz. Demek ki bu günahlarda ümitsizliğe düşmek bir Müslümana yakışmadığı gibi hemen tevbe edip, istiğfar edip benim günahlarım ne kadar çok olursa olsun rahmeti sonsuz olan Allah'ın kucağına ben onun rahmetin kucağına kendim atarsam o sonsuz rahmetiyle benim günahlarımı siler. Hatta tevbenin kurallarını yerine düzgün getirirsem o günahlarımı ümit ederim ki sildiği gibi sevaplara da çevirebilir. Bu yolda açık. Yeter ki biz tevbenin, Allah'a dönmenin kurallarını dört dörtlük yerine getirelim ve getirmeye çalışalım. Kaldı dünyevi işlerimizdeki ümitsizlik. Bize düşen vazife nedir? Allah'ın koyduğu kevni ve şer'i kurallara uymak ve sonucu Allah'a bırakmaktır. Bu kadar öz, bu kadar kısa. Ama biz meseleyi başka noktalara dayandırdığımızdan ümitsizlik hastalığını kendimize bulaştırıyoruz. Ne diyorum ben? Ben diyorum ki ya Rabbi senin gerek Kuran ayetlerinde gerek Peygamberimizin hadislerinde bize bildirdiğin kurallarına uymak mecburiyetim var.
Buna şer'i kurallar diyoruz. Bir de senin kainatta ve benim bedenimde koyduğun kuralların var. Bunlar da kevni kurallar, kevni kanunlar diyoruz. Bu kanunlar da senin, bu kurallar da senin. Bu kurallara da, Kuran ve hadisteki koyduğun kurallara da uymak benim görevim. Bunları yerine getirdikten sonra sonucu sana bırakmak da tevekkül. Öyleyse ben vazifemi yaparım, sonucunu sana bırakırım. Senden gelecek olanlara da razı olurum, kanaat ederim. Tekrar yine şer'i kurallara, kevni kurallara uymaya devam ederim. Kural bu. Böyle olan bir Müslümana ümitsizlik gelmesi mümkün değil. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu anda kurban kesimi pek yapılmıyor ama Peygamberimiz zamanında kurbanların kesildiği Mina bölgesi var. O Mina bölgesinde Peygamber Efendimizin döneminde panayırlar kurulurdu. Orada tabiri caizse fuarlar kurulurdu. Farklı ülkelerden, Arabistan'ın farklı beldelerinden oraya insanlar gelirlerdi fuara. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisi olarak her çadıra girer, anlatır. Hatta onun yanında akrabaları girerler, buna inanmayın. Bu haşa delidir, mecnundur, bizim akrabamızdır diye. Ama Peygamberimiz onların dediklerine aldırış etmez. Dualarına devam ederek vazifesini devam ettirir. Bura çok önemli. Yani beni hiç dinleyen yok. 3 çadıra girdim, 5 çadıra girdim, 10 çadıra girdim. Bana itibar eden yok. Hala benim yanımda bana mecnun diyen akrabalarım var. Bu hal, öyle bir ümitsizlik yok Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da. Nihayet belki 10, belki 15, belki 20 çadır. Ama Allah onun her girdiği çadırda yaptığı hizmetleri kabul ediyor ve o peygamberlik vazifeyi kutsiyesini yerine getirme şerefiyle onu şereflendiriyor. Oradaki insanların kabul etmesi, oradaki insanlara kabul ettirmek bizim görevimiz değil ki. Oradaki insanların kabul etmesi kendi iradelerine bağlı. Oradaki insanların kalplerinde iman nurunun yaratılması Allah'ın iradesine bağlı. Allah da kuluna diyor ki sen irade edersen ben senin kalbinde imanı yaratacağım. Öyleyse ben karşıdaki insanın iradesine bir de Allahu Teala'nın iradesine niye karışayım? Ya da nasıl karışabilirim? Karışamam ki. İşte burada ümitsizlik hastalığı bulaşıyor karışırsak. Ben buna kabul ettireceğim. Nasıl yani?
Sen niye kabul ettirirsin ki? O kendi iradesiyle tercih edecek. İki, ben bunu imana getireceğim. Nasıl getireceksin? O senin görevin değil ki. O da Allah'a ait olan bir halk, bir icat. İman, hidayet Allah'ın elinde. Bizler sadece vesileleriz. Vesileyiz, sebebiz, görevimizi yaparız, sonucuna karışmayız. Sonuca da razı oluruz. Bir şey daha. Birisine bir namazı anlatıyorsunuz. Namaz kıl kardeşim. Namaz anlattınız, o ibadettir. O namaza başlamasa da biz görevimizi yapmış oluyoruz. Gelelim dünyevi işlerde. Ticaret yapıyorsunuz, ticari kazancınızı beklediğiniz gibi olmuyor. Allah'ın dinine, topluma, insanlığa hizmet etmek için siyaset yapıyorsunuz. Siyasette beklediğiniz başarı elde edemiyorsunuz. Veya herhangi iki toplum arasında meydana gelmiş bir problemi çözmek için hem siyasi anlamda, hem fikir ve düşünce anlamında, hem değişik yönlerden yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, beklediğinize ulaşamıyorsunuz. Hayatın hangi alanında, hangi iş, hangi olay olursa olsun, başarısız oldum düşüncesi insanı ümitsizliğe götürür. Başarısız olmak diye bir şey yok. Başarısız olduğumuz yer ümitsizlik. O ümitsizliktir başarısızlık. Peki başarı nedir? Başarı üzerimize düşen görevi ifa etmektir. Nedir görevim? Allah'ın koyduğu şer'i kanunlarla kevni kanunlara uymaktır. Bunun zaten kendisi bizatihi başarıdır. Sonuca ben karışmıyorum. Sonuç Allah'a aittir ve taraflara aittir. Taraflar iradeleriyle bunu tercih edecekler ve Allah da onların iradelerine uygun olarak sonucu yaratacak. Oraya müdahale ettiğimiz için ümitsizlik hastalığı bize bulaşıyor. Şu halde özetlemek gerekirse, Allah'ın Kur'an'da ve hadislerde koyduğu şer'i kanunlarla, Allah'ın kainata ve bana koyduğu kevni kanunlara uymanın kendisi başarıdır. Bunu başarı olarak gören bir Müslümana ümitsizlik diye bir hastalığın bırakın gelmesini, yakınından bile geçmeyeceğini aklımızdan çıkarmayalım.